Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar Ray Sigorta testere piyasası yapıyordu ve bir anda düştü arkadaşlar. Herkesi içeride bıraktı, çoğu kişiyi. üç yüz otuz bölgesinden üç yüz altmış üç yüz yetmiş bölgesine doğru testere piyasası yapıyordu. Bir anda düştü arkadaşlar. Şimdi Ray Sigorta'nın düşenini kırması için nereye geçmesi lazım? Ben size bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, Ray Sigorta'da düşüş devam ediyor. Şu anda eksi bir buçuk görmüş olduğunuz gibi. Düşüş trendini kırması için arkadaşlar şunun şöyle üç yüz üçleri geçmesi lazım arkadaşlar. on beş dakikalık tabi al gelmiş olabilir. Ee, biraz topladı. Bu daha çok eksiydi. Ama sonuç olarak hala düşenini kıramadı arkadaşlar ve hala fiyat eksi arkadaşlar. Şimdi otuz dakikalıktan bir otuz dakikalığa iğne attığını görüyoruz burada. Öncelikle otuz dakikalığı geçmeye çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. iki yüz seksen dört sekseni geçmeye çalışacak arkadaşlar. Şu anda düşüş trendimiz devam ediyor. Fiyatı da eksi. E, düşeni kırma bölgesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Bu çizgi nereden geliyor kardeşim? Bu, sen bunu neye göre çizdin? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu iğneleri aldım. İğneler, iğneleri baz alarak geldiğimiz zaman e, düşeni kırma noktası arkadaşlar üç yüz üç buçuk T L olarak gözükmekte. E, Ray Sigorta için söyleyeceklerim bu kadar. E, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.